Arkadaşlar merhaba. Ekonomi ekranından hepinize hafta ortası yayınıyla tekrar karşınızdayız. 4 Ekim günü bu yayını saat 12.45 itibariyle çekiyoruz. Piyasalar açık şu anda. Söyleyeceklerimiz şu ana kadar olan gerçekleşmeleri aslında içeriyor. Bu haftanın şu ana kadar en önemli iki verisinden bir tanesi tüketici enflasyonuydu. Tüketici enflasyonu TÜİK'in açıkladığı rakamlar aylık %4.75'lik bir yükselişi işaret etti. Yıllık enflasyonumuz da 61,5'lara yükseldi. Bununla birlikte enerji ve gıda fiyatlarını dışarıda tuttuğumuz ve çekirdek enflasyon diye tabir edilen oran da %69'lara yaklaştı. En az artış ana grubu aslında konut olmuş. En yüksek artışın da genel olarak lokanta ve otellerde olduğunu söyleyebiliriz. Bunun yanında diğer önemli bir gelişme Salı günü itibariyle Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ın mecliste Plan Bütçe Komisyonu'nda yaptığı sunumdu. Bu sunumda aslında yine söylediklerini teyit ediyor Sayın Başkan. Kur korumalı mevduat azalırken rezervlerde artış yaşanması TL'ye geçiş stratejisinin aslında başarılı olarak ilerlediğini gösteriyor şeklinde bir açıklama yaptı. Enflasyon önümüzdeki dönemki enflasyon rakamıyla alakalı olarak da Mayıs'tan itibaren 2024'ün Mayıs ayından itibaren baz etkisi dolayısıyla bir düşüş görüleceğini belirtti. Genel olarak aslında piyasaları bu hafta içinde etkileyebilecek iki gelişme buydu. Yurt dışı gelişmeleri saymazsak. Endekse baktığımızda, Borsa İstanbul tarafına baktığımızda geçen hafta sonu yayında da konuştuk. Endeks dolar bazlı olarak baktığımızda 300-305 dolar arasından yukarıya doğru bir hareket gösterdi. Bu 305 dolardaki direnci aslında kırdı. 310 dolarları gördü. Salı itibariyle 309 küsur, 310 dolar civarında bir kapanış yapmıştı. Daha önce geçmiş olduğu 305 dolar seviyesi o direnç noktamız bundan sonra artık bizim destek noktamız olacak. Bu 305 dolar destek nereler? 8400'ler. Bu 8400 kırılmadığı takdirde ben daha önce 2017-2018 yıllarında gördüğü dolar bazlı olarak 325 dolar seviyesi var. Bu 325 dolar seviyesinin önümüzdeki dönemde rahatlıkla görülebileceğini düşünüyorum. Bunu daha önceki yayınlarda 8800 olarak dile getirmiştim ben. Ama kurda bir miktar yükseliş var. Şu anda 27.56 seviyelerinde. 27.56 ile çarptığınızda 325 dolarda, o da daha önceki belirtmiş olduğum 8800 seviyesinin 9000 lira doğru yükseldiğini aslında gösteriyor. Dolayısıyla kısa vade içinde ben 8400 kırılmadığı takdirde 9000 lira doğru bir hareketin gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Daha önceki yayınlarda bir de her hafta son 3 yayındır aslında bazı şirketlerle ilgili size önemli bilgiler aktarmaya çalışıyorum. Bu şirketleri beğendiğimiz ve önümüzdeki dönemde orta ve uzun vadeli olarak portföylerde tutulabilecek şirketler olarak nitelendirdiğimiz için bunları ben anlatıyorum. Çünkü ortak olduğunuz, hissesini aldığınız şirketi tanımanız lazım.
Yani hangi şirkete ortak olduğunuzu, hangi şirketin hissesini aldığınızı bilmeniz lazım. Çünkü o şirketin karı ya da zararı sizin aldığınız hissenin performansını etkileyecek. Belki de siz o şirket karlıysa temettüsünü alacaksınız. Yani karından da faydalanacaksınız. O nedenle daha önceki yayınlarda Pegasus'u, Doğan Holding'i, Tüpraş'ı konuşmuştuk. Bugün de özellikle perakende sektöründe ucuz kalan, geride kalan diğerlerine göre Şok Market'i aslında biraz konuşmak istiyorum ben. Bu gıda perakende sektörü genel olarak Temmuz, Ağustos ayları, Temmuz, Ağustos hatta Eylül ayları yüksek sezon olarak nitelendiriliyor bu gıda perakendesinde. Bizim bu şirketle de bir görüşmemiz oldu. Bu görüşmeyle ortaya çıkan şeyleri aktarıyorum aslında size. Şok Market bu deprem ve yüksek enflasyon ortamında, deprem sonrasında bir miktar tüketicinin gücünün azaldığını görüyor ve bu nedenle birinci ve ikinci çeyrek düşüktü ama üçüncü çeyreğin daha iyi geçtiğini söylüyorlar. Bunu yorumlamışlar. Zaten bu rakamlarla da ortada. Enflasyonist ortamda da bu talep devam ediyor. O depremin etkisi de üzerinden attığı için sektör. Dolayısıyla üçüncü çeyreğin olumlu bir etkisi olacaktır hisse performansı üzerinde. Şimdi Şok Market aslında süpermarketlerle büyük şehirlerdeki yerel marketler arasında bir pazar edinmeye çalışıyor. Yani bu iki alanın arasında kendini tanımlıyor. Burada hard discounter denilen ve süpermarket arası bir segmentte konumlandırıyorlar kendilerini. Bu nedenle de pazar payı kaybı rakiplerine göre daha düşük. Şirketi 2023 yılı ciro artış hedefi bir önceki yıla göre %75-85 bandı olarak açıklanmıştı. Son dönemdeki rakamlara bakıldığında bu %85'lere yaklaşacak gibi görünüyor. Seçim öncesi kurum baskılanması ve benzeri nedenlerle yapılamayan bazı fiyat artışları ortam oluştuğu için bu yaz aylarında işte Haziran, Temmuz daha ağırlıklı olarak ve Eylül'de fiyat artışları yapıldı. Ellerinde stoklar vardı. Bu stoklardan dolayı bir stok karı da yazıyorlar. Bu da şirketi olumlu etkileyecek önümüzdeki dönem için. Net kar marjı %2,5-3 arasındaydı. Burada 3'e yakın gerçekleşme ihtimalinin yüksek olduğunu şirket belirtiyor. 2023 yılı için net mağaza açılış hedefi 500-550 bandındaydı. Daha önce bunu 700-750 olarak belirlemişlerdi ama yılın başında, 2023 yılının başında. Ama deprem esnasında 230 adet mağaza kapandı. Bu mağazalar tekrar açılmayacak durumdaydı. Dolayısıyla buradaki bu hedefi revize ettiler. Bir de adet anlamında çok artırmak yerine metrekare bazında bu alanı büyütme gibi bir hedefleri var. O anlamda da o hedeflerine ulaşıyorlar gibi görünüyor. Şok Market'in olumsuz taraflarından bir tanesi dijital satış tarafı aslında. Bu toplam hasılat içinde payı rakiplerin oldukça gerisinde, %5 civarında. Rakipler özellikle Migros gibi biraz daha segment olarak farklı olan perakende hisselerinin bu dijital pazarlamayı çok iyi kullandığını, dijital satış kanallarını çok iyi kullandığını aslında görüyoruz. Şirket mevcut çarpanların düşük olduğunu düşünüyor ve bu nedenle de geri alım programı uygulamayı düşünmüyor.
Net akım pozisyonunu finansal piyasalarda değerlendirmek yerine tedarik zincirindeki kırılmalara karşı önlem olarak tedarikçilerini finanse ediyor ve hem erken ödeme indirimlerinde yararlanıyor hem de arz güvenliğini sağlama stratejisini genel olarak tercih ediyor. Ağustos ayında bir temettü dağıtmıştı. Her yıl düzenli olarak temettü verme ile hedefliyor şirket önümüzdeki dönemde. Yabancı yatırımcı biliyorsunuz şu anda gelen yabancı yatırımcı bizim daha çok hedge fonlar. Yani hedge fonlar ya da hedge eden yabancılar ne demektir? Piyasada çok kolaylıkla geldiği gibi kolaylıkla da çıkabilir. Dolayısıyla biraz daha böyle kalıcı, uzun vadeli, orta uzun vadeli yatırım yapan yabancı yatırımcı geldiğinde ilgi gösterici sektörlerden bir tanesi yine gıda perakendesi. Bu gıda perakendesi içinde de burada şok hisselerini yine ön planda tutacaklardır. Çünkü diğerlerine göre biraz daha ucuz olduğunu söylemek yanlış olmayacak şoku. Bilançonun etkisiyle de zaten Kasım ayı içinde bilanço rakamı da açıklanacak. Dolayısıyla bilançonun etkisiyle de genel olarak birçok şirketin bilançosunun iyi geleceğini aslında tahmin ediyoruz. Yukarı ivmelenme devam edebilir diye tahmin ediyorum. Hafta ortası yayınında kısaca bunları anlatmış olalım. Piyasalarda, borsadaki yukarı trendin devamını beklediğimizi 8400 aşağıya doğru kırılmadığı takdirde, tabii orada kırılmadan şunu kastediyorum. Gün içinde elbette 8406 olabilir ama 2-3 gün 8400'ün altında bir kapanış yapmadığı sürece trendin hala yukarı olduğunu söyleyerek hepinize bol kazançlı günler diliyorum.